Arkadaşlar bugün sizinle beraber evde aile boyu pizza yaptık. Hamuruna sadece su, maya, tuz koyuyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar bol malzemeli zeytinden tutun domates sosu yapıyorsunuz altına. Yaparken çekmedim arkadaşlar. Merdaneni açabilirsiniz bu şekilde. Ben merdaneni büyük tepsi, fırın tepsilerine yaptım. Bir tane de küçük tavada pişireceğiz. O artan hamuru. Bu şekilde kısa bir video çekmek istedik.
Çıkın ya.
Evet arkadaşlar. Uzun tepsiye koydum. Bir tane yuvarlak tepsi, fırın tepsisine bu şekilde tavada aile boyu bol bol yemek için. Üzerine de isteyen mantar da koyabilir arkadaşlar. Bir tanesine mantar koyacağım. Bir tanesine koymuyorum. Belki yiyen olur, belki yemeyen olur. Evet, bunun küçüğünü tavada yapıp çocuğa yedireceğiz arkadaşlar. Ona fazla bir şey koymadık. Fazla bir şey yemiyor zaten. O yüzden sade gibi sayılır. Bunu da bu şekilde mis gibi oldu arkadaşlar. Yanına da açılı ayran yaptım. Şahane oldu. Siz de denemeye tavsiye ederim.
Görünüyor mu?
Evet, kısık ateşte bu şekilde pişirin arkadaşlar tavada. Buharlanmaması için üzerine bir peçete ya da bir bez bağlayabilirsiniz kapağına.
Arkadaşlar bu şekilde pişirdik. Kaşarın altına koyduğumuz için bakın arkadaşlar, kaşar çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. İki tepside pişti. Şahane oldu arkadaşlar. Bu mantarlı olan, öbürü de mantarsız. İsteyen hangisinden yemek isteyen olursa yiyebilir. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz evinizde. Bunu tavada çocuğa diye yaptım. Mantarlı pizza. Evet arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar bugün sizinle beraber evde duble pizza yaptık. Aile boyu iki tepside büyük bu şekilde, bir tanesi tavada. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Mantarlı. Bu mantarsız olan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Bugün sizinle beraber pizza yaptım arkadaşlar evde. Duble boyu bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Çok kolay. Hazır almanıza da gerek kalmıyor. Mis gibi şahane oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Kalın da değil arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çıtır.
Hadi sıkacağım benim ya. Gelecek çal.
Yanına da buz gibi açılı ayran arkadaşlar.